Hastamız bize İstanbul'dan geliyor. Ayak ikinci, üçüncü parmaklarda kangren morarma nedeniyle ameliyat önerilmiş. Biz burada şimdi bacak damarlarını açarak bu ayağı kesilmekten kurtarmaya çalışacağız. Şimdi bugün hastanın böbrek fonksiyonları bozuk olduğu için anjiyoyu karbondioksit işlemiyle yapacağız. Böbrek damarları ve daha aşağısındaki damarlar için karbondioksit güvenli. Böbreklerde hiçbir hasar bırakmıyor. Tamamen bağırsaklardan, vücuttan gaz olarak atılıp gidiyor. Diz altında iki tane damarın baş tarafında tıkanıklık görünüyor. Şimdi o bölgeyi daha net görüntülemek için daha aşağı inerekten bir anjiyo daha yapacağız. Ondan sonra da açma işlemine başlayacağız. Dün karbondioksitli anjiyo ile bacak damarlarını açtık. İşlemden sonra ayaktaki ağrıları biraz geçti. İşte hani genel olarak ayaktaki dolaşım bozukluğu bir miktar daha geriledi.
Antakya depreminden gelmekteyim. Göçük altında kalmamdan dolayı bacağımda yara oluşmuştu. Antakya'dan Adana'ya sevk edildim. Adana'dan İstanbul'a sevk edildim. Yaram bir türlü iyileşmedi. İleriye gitti, geriye gitmedi. Düne kadar ayağımdaki rahatsızlık, bugün bastığımda o rahatsızlığı hissetmez oldum. İstanbul'da gitmediğim profesör kalmadı ama Mehmet Bey gibi işine düşkün, işine bağlı bir doktor daha görmedim. Kendisine, ekibine de teşekkür ederim.